Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane daha almışım bundan. Bakın ben bir tane daha almışım. Bundan ben bir tane daha almışım. Açıyoruz. Açıyoruz. Hazır mısınız? İnşallah gene. Bak. Bakın şu çıkar. Şu çıkar. Ben şunu istiyorum. Tamam mı? İnşallah tekrardan onun aynısını çıkartmaya hazırım. Bu arada arkadaşlar ben kardeşim Ezel'i aramayı unuttum. Hemen gideyim arama, araya. Arayalım. Anne.
İlk başta tatlı
Anne bir şey söyleyeceğim. Ne var? Şey, e, Ezel'in telefonu gene yanında değil.
Ama şeyi güzel yani. Böyle fıstığı
Ezel'le konuş. Yani Ezel'le konuşmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Kardeşimin telefonu yanında değilmiş. Diyorum. Ve açıyorum. Siz hazır mısınız? Siz hazır mısınız? Ben de açıyorum. Çık. Bu çıkmıyor arkadaşlar. Onun için böyle yapacağım. Arkadaşlar bu arada bu minisi, haberiniz olsun. Mini. Bana bakın. Şu çıkması için umut ed- ediyorum. Ya da ya da şu. İnşallah pembe çıkar. İnşallah bak şu kulaklığı çıkar. Bitti bir şey. Ben görmedim. Hmm, çıkmıyor, çıkmıyor, çık.
Emeğine sağlık. Ee, dediğim gibi şerbetli tatlıymış. Yani
Çık, çık. Göreceğim. Göreceğim seni.
Ama olmamış. Eline emeğine sağlık. Peki Ayşe
İki tane. İki tane. İki tane. Çok güzel. Ben bununla birlikte uyuyacağım arkadaşlar. Bir de Stitch'imden. Bu arada arkadaşlar size Stitch'imi getireyim mi? Sizce e, Stitch'imden video çekmek istiyorsanız e, yoruma like atıp abone olabilirsiniz. Bu arada linkimi bırakıyorum. Bu arada e, adımı değiştireceğim ben. Haberiniz olsun. Normalde kendi adımı Esila Atasoy yapacağım. Tamam mı? Siz de bana abone olup like atabilirsiniz. Eğer ki beni çok seviyorsanız yani e, kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
Bu arada ben en son kola içiyordum. Bir de dondurma yiyordum. Bu arada saçım e, azıcık bozuldu. Durun bekleyin, toplayacağım saçımı. Ya da böyle açık mı kalsın kız?
Hayır, bakın şöyle bir şey. Ayşe Hanım, aklınızla oynuyorsunuz şu an.
Şuna bak.
Hatırlıyoruz.
Ne biçim olmuşum.
Biz işte unutamıyoruz. Biz işe gidince öyle bir sorun yaşıyoruz.
Bu arada arkadaşlar e, benim şarkımı beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. <laughs> Çünkü bok gibi çektim. Ya sen de bir git.
Uğraştınız mı? Tabii ki. Şey pek karıştırdınız.
Hı. Şimdi oldu. Merhaba. Merhaba. Dur bekleyin, size göt sallayacağım. Vek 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 ikisine vek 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 vek. Hadi ben kutuma geri dönerim. Ya kutusuna düştü manyak. Gel buraya. Tamam ağlama. Bana ne diyor arkadaşlar? Beni bırak, ben geri döneyim. Beni bırak, ben geri döneceğim. Ya dönemezsin. Hmm, bana ne? Hmm. Tuttum seni. Oo, bırak beni ya. Bırak. Bırakmayacağım. Bırak beni. Dedim. Her neyse bu arada arkadaşlar ben hediye kutusu yapacağım. Ee, onun için şimdi size bay bay diyemem. Hadi bay bay.